Merhaba arkadaşlar. Daha önce Türkçe konuşma ayarı ile ilgili bir video yapmıştım. Orada çoğu kişi biz yapamadık, bulamadık dediler. Şimdi baştan şöyle söyleyeyim. Benim kullandığım telefon Huawei P Smart 2019 Android 10 işletim sistemi. Aynı özellikler Samsung kullanan arkadaşlarımda da var. iPhone kullanan arkadaşlarımda da var. Mutlaka sizin telefonlarınızda da vardır. Şimdi baştan alıyorum. İlk önce envantere geliyorsunuz. Ardından şurada kutucuğun üstündeki insan işaretine dokunun. Hemen en üstün 3 altındaki şu mikrofon işaretine dokunun ve burada gördüğünüz. Şimdi ses seç diyor. Varsayılan ses, klasik ses, genç adam. Diğerleri premium özellikle Andy, Carlo, Sara ve Victor. Bunlar kilitli. Eğer siz premium özellik açtırmadıysanız bunlar kapalı kalacak. Bakın normalde varsayılan sesiniz
I'm going in. I'll cover you. Let's go.
gördüğünüz gibi İngilizce. Burada klasik ses, bu da İngilizce.
I'll take the back. There's an ambush. Help!
Duyduğunuz gibi. Hemen bunun altında genç adam. Genç adam hızlı sohbet ses paketi. Bu ben herhangi bir ekstra bir şey yapmadım. Sadece bütün güncellemeleri yükledim. Hem Google Play'den hem de uygulamayı açınca içerisinde gelen güncelleme yap denilen kısımdan zaten direkt karşınıza çıkıyor. Bakın.
İçeri giriyorum. Seni koruyacağım. Hadi gidelim. Arka taraf bende. Pusu kurmuşlar. Dikkatli ol. Toplanın.
Burada gördüğünüz gibi alıyorsunuz.
Bir an önce güvenli bölgeye.
Diğer şuradaki kısma ekleyebiliyorsunuz.
Siz devam edin. Ben araç var mı bakacağım. Tamam. Teşekkürler.
Değiştir butonuyla bunları eksi olan yerlerden çıkarıp sağda bulunan bölgeden istediğinizi buraya ekleyebiliyorsunuz. Bu bu kadar basit. Mutlaka sizin telefonunuzda ve sizin PUBG Mobile uygulamanızda, oyununuzda bulunmaktadır. Tekrar yaptığım adımları izleyin. Siz de yapabilirsiniz.